Evet. yirmi yaşında erkek hasta burunda eğrilik, nefes alamama ve geceleri uykuda nefes tutulma şikayetleriyle poli-, e, kulak burun boğaz polikliniğine başvurmuştur. Hastanın tansiyonu yüz on beşe yetmiş, nabzı yetmiş kaydedildi. Yapılan fizik muayenesinde herhangi bir anomali saptanmamıştır. Mallampati iki olarak tespit edildi entübasyon skoru. Hastanın laboratuvar tetkikleri normal, E K G ve tel akciğerinde herhangi bir problem saptanmamıştır. Ancak hastanın, hastanın hikayesinde iki sene önce bir epilepsi krizi geçirdiğini ve Depakin kullandığı tespit edilmiştir. Ve, e, hasta nöroloji polikliniğine konsültasyonuna gönderildi ve nöroloji polikliniğinden olur alındıktan sonra hasta operasyon günü ameliyathanemize geldi ve masaya supin pozisyonunda yatırıp hastayı monitörize ettik. Nabız yetmiş, tansiyon yüz yirmiye seksen milimetre civa ölçüldü. Pulse oksimetrede oksijen satürasyonu doksan dokuz olarak kaydedildi. Hasta